bin dokuz yüz seksen beş yılında kurulmuş bir firmayız. iki binli yılların başlarına kadar çok büyük devlet projeleri geliştirerek geldik. Kurulduğumuz yıllar Türkiye'de bilgisayarın yeni girdiği yıllardı. O sıralarda proje deneyimi yapabilme kabiliyetinin çok sınırlı olduğu yıllardı. Yalnızca proje yapmıyor, o zaman olurluk incelemeleri de yapıyorduk. Milli Eğitim Bakanlığı'nın bilgisayar destekli eğitim deneme projesi, Kara Kuvvetleri Komutanlığı master planının hazırlanması, Milli Piyango İdaresi sayısal loto olurluk incelemesi gibi seksenli yılların sonunda ve doksanlı yılların başında bu tür olurluk incelemeleri de yapıyorduk. Daha arkasından online sistemler, Türkiye'de belki ilk kullanılan online sistemler olabilir. Onlara imza attık. Emlak Bankası'nın şube otomasyonu, Ziraat Bankası'nın gene şube otomasyonu, seksenli yılların sonunda başlayıp doksanlı yıllar içerisinde devam eden e, projelerdi bunlar. Ve bunun arkasından e, işte Turizm Bakanlığı, Adalet Bakanlığı, e, Sağlık Bakanlığı, Kredi Yurtlar Kurumu, TÜBİTAK Köy Hizmetleri vesaire gibi şu anda ezbere sayamayacağım iki yüzün üzerinde e, projeleri geliştirerek iki binli yılların başına kadar geldik. iki binli yıllar ve sonrasında teknolojinin gelişimiyle birlikte ülkemizdeki bilgisayar mühendisliği bölümünün yetiştirdiği bilgisayar mühendisleri, yani yetişmiş insan gücünün de artmasıyla birlikte sektörün gelişmesi, genişlemesiyle beraber pek çok da değişimi beraberinde getirdi. Bu sırada biz de proje yapmanın yanı sıra ürünlerimizi geliştirmeye başladık. O günlerden gelen deneyimimiz, Ar Ge yapabilme kabiliyetimiz, birlikte geliştirdiğimiz bu bağlamda ürünlere de sahip olduk. Geliştirdiğimiz ürünler pek çok firmanın dijital dönüşümünde anahtar rol oynamıştır, oynamaya da devam edecektir. O günlerden bugüne geldiğimizde daha öncesinde bütün işi yapan bir firma olarak yolumuza devam ederken bugün artık daha geniş coğrafyaya yayılacak şekilde iş ortaklarımızla, çözüm ortaklarımızla birlikte yarattığımız ekosistemle birlikte çalışmaya devam ediyoruz. Gene o yıllardan beri bize inanan, güvenen, ilk beş yüzün içerisinde yer alan pek çok müşterimizle beraber ilerlemenin mutluluğunu ve gururunu yaşıyoruz.